Merhabalar kıymetli dostlarım, değerli takipçilerim. Özgün Şef'in YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere fırında tavuk pirzola nasıl hazırlanır onu göstereceğiz. Sizlerle paylaşacağız. Tabii ki patates eşliğinde pişireceğiz. Evinizde kolay ve pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Öncelikle malzemeleri sayalım. Şöyle 8 parça tavuk pirzola, yarım çorba kaşığı sirke, 1 tatlı kaşığı köri, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 tatlı kaşığı kırmızı pul biber, 1 tatlı kaşığı kekik, yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı ayçiçek yağı. Malzemelerimiz bunlar. Şimdi karışımlarımızı hazırlayalım. Öncelikle sütümüzü boşaltıyoruz bir kabın içerisine. Ardından diğer malzemelerimizi, sıvı yağ ve baharatlarımızı ilave edeceğiz, hazırlayacağız. Bu terbiyeyi karışımı hazırladıktan sonra, tavukla birleştirdikten sonra yaklaşık bir 30 dakika kadar dinlendirirseniz daha lezzetli olacaktır. Ama hemen de pişirebilirsiniz ama ne kadar dinlendirirseniz o kadar daha lezzetli ve güzel olacağını düşünüyorum. Hatta mangala ve pikniğe gidecekseniz bu şekilde bir sos hazırlayıp bunu mangalda, piknikte de kullanabilirsiniz. Bir gün önceden onu bekletmeniz gerekiyor. Bir gün terbiyede beklerse daha güzel bir sos ve kıvam alır. Daha lezzetli olur. Şimdi karışımımızı hazırladık. Çırpma teli yardımıyla güzelce bunu karıştıracağız. Birbirine yedireceğiz. Derin, ne kadar derin bir kap olsa o kadar rahat karıştırırsınız. Geniş ve derin olması önemli. Salça vurmayın. Pirzolada salça güzel olmuyor. Tavsiye etmiyorum ben. Baharatlar zaten dengeliyor aromayı. Biber salçası veya da domates salçası kesinlikle kullanmayın. Evet, sosumuz hazır. Terbiye sosumuz. Pirzolalarımızı üzerine ilave ediyoruz. Tavuk pirzola. Eğer kasabınızdan alırsanız tavuk kalçadan pirzola yaptırın. Daha lezzetli olacaktır. İncik kısmından yaptırırsanız incik kısmı güzel olmuyor. Ama kalça kısmı lezzetli olur. Aroması bol olur. Protein yüksek olur. Fırından çıkarken de böyle sulu sulu kalır, hafif güzel kendi proteini. Şöyle güzelce birbirine yedirin sosunu. Fırınınızı da bu arada önceden açın. Yaklaşık 15-20 dakika önceden fırınınızı hazırlayın. Fırınınız ısınmaya başlasın. Fırınınız ortalama 200 derecenin üstünde olması yeterli olacaktır. 200-240. Evet, bir tepsinin içerisine yağlı kağıdımızı serdik. Üzerine dilimlemiş olduğumuz patateslerimizi koyduk. Biraz tuz serpiştiriyoruz. Arzu ederseniz biraz yağ da dökebilirsiniz. Tuz ve yağ döküp harmanlayıp yağlı kağıdın üstlerinde bırakın. Evet, şöyle orta kısmına koyuyorsunuz. Ardından kenarlarına tavuk pirzolaları dizeceğiz. Evet, şu şekilde görmüş olduğunuz gibi geniş bir şekilde tavuk pirzolaları açın. Bunun içerisine biber domates de kullanabilirsiniz arzu ederseniz ama son dakikalarda muhakkak kullanın ki biber domatesiniz yanmasın. Önceden atarsanız domates biberiniz yanabilir. Çünkü 40 dakikalık bir pişme süresi olacak bunun.
40 dakikadan önce pişmez. Çiğ kalır. Evet, sosun rengini görüyorsunuz. Güzel berrak bir sos. Evet, tavuk pirzolalarımızı hazırladık. Tepsimizin içerisine dizdik. Şimdi fırına alacağız. Dediğim gibi fırınımı ben 15 dakika önceden açtım. Fırınım ısındı. Şimdi ısınan fırınıma tavuklarımı attım. Tavuk pirzolaları diyelim. Yaklaşık 40 dakikalık bir pişirme süresi olacak. Fırınımız artık start verdik. Fırında pişmeye başladı. Biraz piştikten sonra domates biberi de yaklaşık son pişmesine 15 dakika kala domates biberlerini de attım. Onlar da pişiyor. Ardından fırından alacağız. Evet. Yemeğimiz fırından çıktı. Güzelce pişmiş bir şekilde sulu sulu, çok da kurumamış patateslerle beraber hazır. Umarım bu tarifimizi beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, sevdiklerinize paylaşmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, huzurlu, güzel günler diliyoruz. Allah'a emanet olun.